Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Galatasaray'da Burak Elmas yönetiminin mali yönden elini rahatlatacak en önemli konu, stat isim sponsorluğu. Türk Telekom ile sözleşmesi sona eren Sarı Kırmızılılarda yönetim, Katarlı bir şirketle el sıkıştı. Anlaşmanın önümüzdeki haftalarda duyurulacağı ve yüz milyon dolarlık olduğu belirtildi. beş artı beş sene olarak planlanan anlaşma çerçevesinde ilk etapta kulübün kasasına elli milyon dolar gireceği ve bunun da büyük bir rahatlamaya yol açacağı bildirildi. Anlaşma ile ilgili herhangi bir pürüz bulunmadığı vurgulandı. Galatasaray'da Fatih Terim ile anlaşma sonrası birçok futbolcu gündemde olsa da, yönetimin hedefi yirmi beş yaş altı oyuncular. Benfica'dan Gedson Fernandes ve Florentino için beklemede olan Sarı Kırmızılılar, Tunuslu Dinamo Mohamed Ali Ben Romdhane'yi gündeminde tutuyor. Orta saha arayışını sürdüren Galatasaray'da listeye eklenen son isim ise Al Ahly forması giyen Aliou Dieng oldu. yirmi üç yaşındaki Malili ön libero için Mısır kulübü beş milyon euro bonservis talep ediyor. Sarı Kırmızılılar için gündeme gelen sürpriz isim, Fas asıllı Hollandalı orta saha Abdou Harry oldu. Galatasaray, Harry için teklife hazırlanıyor. Sarı Kırmızılılar Hollandalı orta sahanın bonservisini alma peşinde. yirmi üç yaşındaki orta saha oyuncusu Hollanda Ligi ekiplerinden Sparta Rotterdam forması giyiyor. Abdou Harry, geçen sezon Sparta Rotterdam formasıyla otuz dört maçta altı gol attı ve üç asist yaptı. Galatasaray'ın, hücum bölgesi için transfer listesine Rony Lopes'i dahil ettiği öğrenildi. Kariyerinde Monaco ve Manchester City gibi takımların formasını giyen Lopes, geride bıraktığımız sezonu Sevilla'dan kiralık olarak Fransa'nın Nice takımında geçirmişti. iki bin on dokuzda Monaco'dan yirmi beş milyon euro bonservis bedeliyle İspanyol devinin kadrosuna katılan yirmi beş yaşındaki Brezilya asıllı Portekizli futbolcu için Cimbom'un, menajerler üzerinden harekete geçtiği ifade edildi. Sol ayaklı olan ve hücumun her iki kanadında da forma giyebilen Lopes için Sarı Kırmızılıların Sevilla'ya satın alma opsiyonlu kiralama teklifi götüreceği bildirildi. İspanyolların Lopes'i kiralık vermeye sıcak bakacağı, satın alma opsiyonunu ise sekiz dokuz milyon euro arasında belirleyeceği konuşuluyor. Fatih Hoca'nın A planında, Rony Lopes'e sağ kanatta yer vermeyi düşündüğü belirtiliyor. Terim, sağ açıkta hem ilk on bir hem de rotasyon oyuncularını sol ayaklı olarak düşünüyor. Sol çizgideki isimler de sağ ayaklı olacak ve hücumlar her iki taraftan da ters ayaklı futbolcular tarafından yönlendirilecek. Sıcak transfer gündemini kanalımızla takip edebilirsiniz, saygılar.